Arkadaşlar hazır olun, pazartesi ortalık karışacak. Yine magazinci, genç magazincilerden Ömer Aydın patlattı bombayı, diyor ki hani bu ev sahibi televizyonlara falan çıkmıştı Harika Avcı konusunda. Orada bir iddiası olmuştu. Telifleri için imza al, biz masraflarını karşılayalım diyen bir arkadaşı da var, sanatçı dostları var demişlerdi. Herkes merak etmişti o kimdir acaba diye. Aa, iddiaya göre, eğer bilmiyorum bu istihbaratı nereden aldı bu genç arkadaşımız Ömer, ama iddianın sahibinin Hülya Avşar olduğunu, Hülya Avşar'ın ev sahibine ulaştığını, kendisine telif gelirleri için imza alırsa, 111 şarkısı varmış, bunun için telifleri için imza alırsa masraflarını ve kirasını karşılayacağını söylemiş. Hey gidin bey, bakar mısınız? Düşmeye göre ilk hançeri arkadaşınız sokar. Eğer iddia doğru ise. Hülya Avşar'dan bir açıklama yok ama pazartesi günü Kızılca Kıyamet kopacak. Bir yandan da bakalım Hakan Ural'da bunlar nasıl işlenecek, çok merak ediyorum. Çünkü çok zehir zemberek bu konuyla ilgili iddialar var. Hepsi nerede? Tabii ki Sevoş'la Muhabbet Şahane'de.